Hazreti İbrahim kıssası. Hazreti İbrahim'in kavmine yaptığı tebliğ. Onlara İbrahim'in haberini de aktar, oku. Gerçek şu ki İbrahim tek başına bir ümmetti. Allah'a gönülden yönelip itaat eden bir muvahhiddi ve o müşriklerden değildi. Onun nimetine şükrediciydi. Allah onu seçti ve doğru yola iletti. Sonra gelenler arasında ona hayırlı ve şerefli bir isim bıraktık. İbrahim'e selam olsun. Biz ihsanda bulunanları böyle ödüllendiririz. Şüphesiz o bizim mümin olan kullarımızdandır. İbrahim de hani kavmine demişti ki, Allah'a kulluk edin ve ondan sakının. Eğer bilirseniz bu sizin için daha hayırlıdır. Siz yalnızca Allah'tan başka bir takım putlara tapıyor ve bir takım yalanlar uyduruyorsunuz. Gerçek şu ki sizin Allah'tan başka taptıklarınız size rızık vermeye güç yetiremezler. Öyleyse rızkı Allah'ın katında arayın, O'na kulluk edin ve O'na şükredin. Siz O'na döndürüleceksiniz. Eğer yalanlarsanız sizden önceki ümmetler de elçilerin çağrısını yalanlamışlardır. Elçiye düşense yalnızca açık bir tebliğdir. Hani İbrahim babası Azer'e şöyle demişti: Sen putları ilahlar mı ediniyorsun? Doğrusu ben seni ve kavmini apaçık bir sapıklık içinde görüyorum. Böylece İbrahim'e kesin bilgiyle inananlardan olması için göklerin ve yerin melekûtunu gösteriyorduk. Gece üstünü örtüp bürüyünce bir yıldız görmüş ve demişti ki, bu benim Rabbimdir. Fakat yıldız kayboluverince ben kaybolup gidenleri sevmem demişti. Ardından ayı etrafa aydınlık saçarak doğar görünce bu benim Rabbim demiş, fakat o da kayboluverince andolsun demişti. Eğer Rabbim beni doğru yola erdirmezse gerçekten sapmışlar topluluğundan olurum.
Sonra güneşi etrafa ışıklar saçarak doğar görünce, işte bu benim Rabbim, bu en büyük demişti. Ama o da kayboluverince kavmine demişti ki, ey kavmim, doğrusu ben sizin şirk koşmakta olduklarınızdan uzağım. Gerçek şu ki ben bir muvahhid olarak yüzümü gökleri ve yeri yaratana çevirdim. Ve ben müşriklerden değilim. Hani İbrahim, Rabbim bana ölüleri nasıl dirilttiğini göster demişti. Allah ona, inanmıyor musun deyince, hayır inandım, ancak kalbimin tatmin olması için dedi. Öyleyse 4 kuş tut. Onları kendine alıştır, sonra onları parçalayıp her bir parçasını bir dağın üzerine bırak. Sonra da onları çağır. Sana koşarak gelirler. Bil ki şüphesiz Allah üstün ve güçlü olandır, hüküm ve hikmet sahibidir. Hani babasına ve kavmine siz neye kulluk ediyorsunuz demişti. Demişlerdi ki putlara tapıyoruz. Bunun için sürekli onların önünde bel büküp eğiliyoruz. Dedi ki, peki dua ettiğiniz zaman onlar sizi işitiyorlar mı? Ya da size bir yararları veya zararları dokunuyor mu? Hayır dediler. Biz atalarımızı böyle yaparlarken bulduk. İbrahim dedi ki, şimdi neye tapmakta olduğunuzu gördünüz mü? Hem siz hem de eski atalarınız. İşte bunlar gerçekten benim düşmanımdır. Yalnızca alemlerin Rabbi hariç. Ki beni yaratan ve bana hidayet veren O'dur. Bana yediren ve içiren O'dur. Hastalandığım zaman bana şifa veren O'dur. Beni öldürecek, sonra diriltecek olan da O'dur. Din günü hatalarımı bağışlayacağını umduğum da O'dur. Rabbim bana hüküm ve hikmet bağışla ve beni salih olanlara kat. Sonra gelecekler arasında bana bir doğruluk dili ver. Beni nimetlerle donatılmış cennetin mirasçılarından kıl. Babamı da bağışla. Çünkü o şaşırıp sapanlardandır. Ve beni insanların diriltilecekleri gün küçük düşürme. Malın da çocukların da bir yarar sağlayamadığı günde.
Sonra yıldızlara bir göz attı. Ben doğrusu hastayım dedi. Böylelikle arkalarını çevirip ondan kaçmaya başladılar. Bunun üzerine onların ilahlarına sokulup, yemek yemiyor musunuz dedi. Size ne oluyor ki konuşmuyorsunuz? Derken onların üstüne yürüyüp sağ eliyle bir darbe indirdi. Çok geçmeden halkı birbirine girmiş durumda kendisine yönelip geldiler. Dedi ki, yontmakta olduğunuz şeylere mi tapıyorsunuz? Oysa sizi de yapmakta olduklarınızı da Allah yaratmıştır. Böylece O, yalnızca büyükleri hariç olmak üzere onları paramparça etti. Belki ona başvururlar diye. Bizim ilahlarımıza bunu kim yaptı? Şüphesiz o zalimlerden biridir, dediler. Kendisine İbrahim denilen bir gencin bunları diline doladığını işittik, dediler. Dediler ki, öyleyse onu insanların gözü önüne getirin ki ona nasıl bir ceza vereceğimize şahit olsunlar. Dediler ki, ey İbrahim, bunu ilahlarımıza sen mi yaptın? Hayır dedi. Bu yapmıştır. Bu onların büyükleridir. Eğer konuşabiliyorsa siz onlara soru verin. Bunun üzerine kendi vicdanlarına başvurdular da gerçek şu ki zalim olanlar biziz dediler. Sonra yine tepeleri üstüne ters döndüler. Andolsun bunların konuşamayacaklarını sen de bilmektesin. Dedi ki, o halde Allah'ı bırakıp da sizlere yararı olmayan ve zararı dokunmayan şeylere mi tapıyorsunuz? Yuh size ve Allah'tan başka taptıklarınıza. Siz yine de akıllanmayacak mısınız? Dediler ki, eğer bir şey yapacaksanız onu yakın ve ilahlarınıza yardımda bulunun. Biz de dedik ki, ey ateş! İbrahim'e karşı soğuk ve esenlik ol. Ona bir düzen kurmak istediler. Fakat biz onları daha çok hüsrana uğrayanlar kıldık. Babası demişti ki, İbrahim, sen benim ilahlarımdan yüz mü çeviriyorsun? Eğer bu tutumuna bir son vermeyecek olursan, andolsun seni taşa tutarım. Uzun bir süre benden uzaklaş, bir yerlere git. İbrahim, selam üzerine olsun. Senin için Rabbimden bağışlanma dileyeceğim. Çünkü O bana pek lütufkârdır dedi. Sizden ve Allah'tan başka taptıklarınızdan kopup ayrılıyorum ve Rabbime dua ediyorum. Umulur ki Rabbime dua etmekle mutsuz olmayacağım.